Beraber. Kaburgaların altına eşit yerleştiriyorum. Karnımı nasıl şişirelim bilemedim. Sadece karnımı şişirmeye çalışıyorum. Burundan nefes aldım, derin bir nefes. Sadece karnımı. Size çok zahmet oluyorsa teşekkür ederim. Üç tane yaptıysak yeterli. Daha fazlası eğildim. 1, 2, 3, 4, 5. Diğer yana eğildim. 1, 2, 3. Kafamız, boynumuz arka tarafa gitsin. Sadece yatay dinlenme. Baş alıyorum. Bu şekilde. Gayet güzel, süper. Sadece aynı direnci devam ettirmeye çalışıyoruz. Postürü 1, 2, 3, 4, 5. Son kez yapalım. Kaldırdım. 1, 2, 3, 4, 5. İndirdim. Kaldırıyorum. 1, 2, 3. Var mı bir sıkıntı? Bakayım size. Gayet güzel. İki tane. Döndüm şu tarafa. Şöyle. Aç lütfen. Aynen. Gerginleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra nötralleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5. Isır bakayım. Yattım. Sağa doğru döndüm. Orta hatta döndüm. Hafif geçelim. Yani yemek kalçasına göre tekrar. Yani kalçayı diğer tarafa. Aynen, çok güzel. Sonra toparlıyorum. Bu şekilde. Aynen. 5 defa da bunu yapacağız. Tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 7.
Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hastanemiz kurulduğu günden itibaren bünyesinde gebe okulu barındırmaktadır.
Gebe Okulu'nda gebelerimize gebelik öncesinden ve gebeliğin sonuna kadar eğitimler verilmektedir. Eğitimler bireysel ve gruplar halinde verilmektedir. Biz her gün, her hafta aslında toplanıp Gebe Okulu'nda eğitimimizi yapmaktayız. Bugün 8 Mart vesilesiyle hastanemizin bahçesinde bu eğitimimizi gerçekleştirmek istedik. Bu vesileyle de bütün kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.
Gebe okulumuzda anne adaylarımıza gebelikleri, doğumları, doğum sonrası yeni doğan, lohusa bakımı, emzirme, anne sütü hakkında doğru destek olmak adına bulunmaktayız. Kadromuz uzman bir kadrodan oluşmakta. Kadromuzda kadın doğum uzmanımız, çocuk uzmanımız, çocuk hekimimiz, ebe, hemşire, fizyoterapist, diyetisyen, psikolog artı emzirme uzmanı bulunmakta. Gebelerimizle bu etkinliğimizi özellikle hastane bahçesinde yapmak istedik. Sebebi 8 Mart'ı da bir arada kutlamak istedik. Bu amaçla yaptık. Güzel bir etkinlik oldu. Gebelerimiz bizler için çok kıymetli. Bizlerin hedefi güçlü anneler, bilinçli anneler, sağlıklı nesiller.
Bugün 8 Mart Kadınlar Günü nedeniyle yönetimle birlikte Gebe Okulu olarak bir proje hazırladık. Bahçemizden yararlanıp güzel bir egzersiz programı öğretmek istedik gebelerimize ve aynı zamanda burada çalışan arkadaşlarımıza. Çok keyifli oldu. Zaten rutinde de bizim yaptığımız bir uygulama bu Gebe Okulu'nda. Zaten gebe pilatesi ve nefes tekniklerini öğretiyoruz. Hep beraber yaptık. Zaman zaman da böyle etkinliklerimiz oluyor. Çok keyif aldık. Sanırım gebelerimiz de aynı şekilde keyif aldılar.
34 haftalık gebeyim. Uzun süredir Mersin Şehir Hastanesi'nin gebe okulunun eğitimlerine katılıyorum. Çok memnunum. Bugün de çok sağ olsunlar, çok güzel pilates eğitimi aldık. Çok da memnun kaldım. Sporun ne kadar faydalı olduğunu bir kez daha anladım. Bütün ekibe çok teşekkür ediyorum bu emekleri için. Devamını bekliyorum. Arkadaşlarıma da bol bol tavsiyede bulunuyorum katılmaları için. Umarım fırsat bulan herkes bu etkinliğe katılabilir. Teşekkür ediyorum herkese.